Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Buyurun.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sayın Bakanım.
Hoş geldiniz.
Kıymetli arkadaşlar, değerli bakan yardımcılarımız, Sayın Bakanımızın ilk toplantısında bütün çalışma arkadaşlarımız buradalar. Bir defa hepinize hoş geldiniz diyorum. Önce Sayın Bakanımıza, değerli hocamız Vedat Işıkhan Bey'e, Profesör Vedat Işıkhan Bey'e hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Vedat Bey benim Sosyal Politikalar Kurulu'nda birlikte çalıştığımız arkadaşımız. 3,5 yıl yaklaşık değil mi hocam?
Evet hocam, evet 3,5 yıl.
3,5 yıl sosyal politikalar konusunda, yani bizim bu esas çalıştığımız alanlarla ilgili birçok konuda birlikte çalıştık. Kendisi tanışmaktan ve çalışmaktan çok memnun olduğumuz, sevinç duyduğumuz bir arkadaşımız.
Sağ olun. Sağ olun.
Birlikte de çok güzel şeyler yaptık orada da. Tabii oradan ben ayrıldığımda Vedat Bey başkan vekili oldu. Bu tesadüf herhalde. Film çeksek böyle bir tesadüf üst üste <laughs> gelmezdi. Bugün de bakanlık görevini kendisine devrediyoruz. Bu benim için çok mutlu bir devir. Çünkü güvendiğimiz, tanıdığımız ve hem bilimsel hem çalışkanlığına, bilimsel kapasitesine tanık olduğumuz ve güvendiğimiz bir arkadaşımız, kardeşimiz. Tabii çalışma hayatının sorunları hocam, birlikte de birçok defa görüştük. Çok kapsamlı sorunları var ve bu sorunlar bir kısmı yapısal, bir kısmı aktüel. Aktüel sorunlar hiç bitmeyecek. Kıymetli hocam, aktüel sorunlar hiç bitmeyecek. Sağlık Bakan Yardımcımız, sevgili milletvekili arkadaşım, hocamız da burada. Bu aktüel sorunlar çalışma hayatının da gündelik siyasetin de bir parçası. Çünkü sorunlar çözüldükçe yeni sorunlar üst üste geliyor. Bunlar işin tabiatı gereği olan şeyler. Burada yaklaşık 2 yıl geçtik. Birlikte çalıştığımız arkadaşlarımıza öncelikle teşekkür ediyorum. Çok büyük sorunların üstünden geldik. Ben öğrenciydim. Bunu birkaç televizyon programında da anlattım. Değerli basın mensuplarıyla da o zaman da çeşitli vesilelerle paylaştım. Birçok Defa altını çizdiğim bir şey vardı. Öğrenciyken bir fabrikanın duvarına, o zaman fabrika deniyordu ama bir atölye diyelim, 200 kişiye yakın insanın çalıştığı bir fabrikanın duvarına asgari ücretten vergi alınmasın yazısı yazmıştım. Bunu rahmetli Başbakan Ecevit parti programına koydu, hükümet programına koydu. Ama bu sorunu çözmek bize nasip oldu. Sadece asgari ücretten vergi alınmasın, asgari ücret vergi dışı bırakılmadı. Aynı zamanda bütün ücretlilerin asgari ücret düzeyindeki gelirleri vergi dışı bırakıldı. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımızın tabii iradesiyle, onun desteğiyle bu sorunların çözümü için böyle bir irade gerekiyor. Başkanlık sistemi de esas itibariyle bunları kolaylaştıran bir sistem, bunları etkin hale getiren bir sistem. Bunu gerçekleştirdik. Bunun için çok mutluyum. Yani Türk emekçileri 60 yıllık bir sorunun çözümünü onlara sunmanın mutluluğunu hiç bir zaman unutmayacağım. Tabii başka şeyler de var. Tabii bir EYT meselesi var biliyorsunuz. O da 20 küsur yıllık bir <laughs> meseleydi. Nereye gitsek onlarla karşılaşıyorduk. <clears throat> Vedat Bey hatırlayacak, biz Sosyal Politikalar Kurulu'nda da bu meseleyi ele aldık. O zamanki çalışma arkadaşlarımızla etraflıca çalıştık ama araya pandemi girdi. Sayın Cumhurbaşkanımıza raporu o zaman ilettim pandemiden sonra. Bakan olunca da meseleyi önümüzde bulduk. <laughs> Bizim önümüze geldi. Dolayısıyla onu da çözme fırsatı bulduk. O çok büyük bir sorundu gerçekten. Maliyeti çok yüksekti. Asgari ücretin vergi dışı bırakılmasının maliyeti Türk devletine o günkü rakamlarla 90 milyardı. EYT'nin maliyeti yaklaşık 120 milyar civarı. 90 milyar, 120 milyar büyük rakamlar bunlar. Türkiye'nin ekonomik bakımdan en zor olduğu dönemde bu tür sosyal meselelere çözümle cevap vermek, çözmek bu tür çok kolay bir iş değildir. Tabii burada ekonomik meselelerle sosyal mesele arasındaki ilişkiyi kurmak açısından Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği destek, onun ortaya koyduğu siyasal yaklaşım bizim çalışmalarımızı kolaylaştırdı ve mümkün hale getirdi. Tabii 3600 meselesi var. Kamu çalışanlarının ek göstergesi 5 milyonu aşkın insanı kapsayacak şekilde genişletme fırsatı bulduk. Geçici işçiler var. Onların geçici işçi olmaktan çıkardık. Ben 2000'de genel müdürdüm. Geçici işçiler vardı. Hep onu söylüyorum. Hala geçici nasıl geçmiyor diye o sorunu çözdük. Sözleşmeli personeli kadro tahsisi yaptık hocam. O çok önemli bir meseleydi.
Doğru Sayın Bakan. Allah razı olsun.
Bütün bunlar yaptığımız şeyler saymakla bitmez. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın yönetiminde en zor dönemde, bu seçim öncesi ne kadar süren en son meclisin toplantısına da geçici işçileri intikal ettirmiştik. Dolayısıyla birçok sorun çözdük ama çözülecek birçok sorun var. Vedat Hocamızın önüne de birçok sorun gelecek. İnanıyoruz ki o da aynı şekilde güçlü bir şekilde bunlara cevap verecek. Türkiye'de ekonomik ve sosyal gelişmeyi birlikte sağlamak meselenin esasıdır. Yani ekonomi Türkiye'de büyüyor. Son şeyde Sayın Vekilim son açıklanan rakamlarda %4 Türkiye büyüdü. Bu Türkiye'nin gücünü gösteriyor. Türkiye sanayiye dayanarak büyüyor. Sanayiye dayanarak gelişmesini devam ettiriyor. İhracat yapıyor. İhracata dayalı büyüme modelini Türkiye tercih etti. 100. yılında Cumhuriyetimizin Türkiye yüzyılını yaratmak, onu inşa etmek için bu büyümenin devam etmesi lazım. Son olarak şunu söyleyeyim hocam. Bu büyüme devam ederken, <clears throat> ekonominin büyümesi devam ederken emekçilerin, çalışanların bu büyümeden pay alması fevkalade önemli. Geçtiğimiz %4'lük büyüme rakamları açıklandığı zaman hepiniz takip etmişsinizdir. Emekçilerin milli gelirden aldığı pay ilk defa %38'e çıktı. Bunun içerisinde de EYT'nin, toplu sözleşmelerin, yaptığımız toplu sözleşmelerin, bundan yaklaşık bir ay önce son toplu sözleşmeyi yaptık kamu işçileriyle. Bunların payı var. Bunun için Türkiye bunları bizim görevimizdi, biz yaptık. Sayın Cumhurbaşkanımız bana bir görev verdiği zaman Vedat Bey bu ülkenin bir kuruşuna, bir dolarına sahip çıkacaksın. Bu sorumlulukla biz bu göreve başladık. Bu sorumlulukla bu görevi şimdi aynı bilince sahip olan bir arkadaşımıza, kardeşimize, Sayın Bakanımıza devretmenin huzuru içindeyim. Gerçekten Türkiye büyük bir ülkenin adıdır ve Türkiye büyüyerek yoluna devam edecektir. İstihdam yaratarak büyüyecektir. 31 milyon istihdam yaratmış bu ekonomi. Üst üste 11 çeyrek büyümüş bir ekonomi. Bunu sosyal politikalarla güçlendirerek ileriye bakacağız. Türkiye yüzyılını böyle kuracağız. Ben bu vesileyle benimle birlikte çalışan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. İŞKUR personelimiz Taşra'dan Ankara'ya kadar. Onlara çok teşekkür ediyorum. SGK personelimiz olağanüstü gayret gösterdi. Hocam bizim yılda emekli ettiğimiz insan sayısı 300-350 bindi. En fazla 400 bine çıkmış bu. Biz bu yaklaşık 3 ayda yaklaşık 1,5 milyonu EYT üzerinden emekli ettik. Çok az insan kaldı. Onların da dosyaları birleştiriliyor. Yani sorunlu dosyalar. Onlar da çözülecek.
İnşallah çözülecek.
Bu vesileyle basın mensuplarına da çok teşekkür ediyorum. Her gittiğimiz yerde bizi takip ettiler. Bizimle ilgili, bakanlığımızın çalışmalarıyla ilgili haberler yaptılar. Bakanımız aynı hızla çalışacağı için sizi de takip edeceklerine inanıyorum.
İnşallah, inşallah Sayın Bakanım.
Tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Sağ olun Sayın Bakanım.
Hocam buyurun.
Teşekkür ederim. Sayın Bakanım, saygıdeğer Genel Başkan Yardımcılarımız, kıymetli milletvekillerimiz,
Açılmadı ama Sayın Bakanım.
Şuraya buyurun.
şu an geldi mi?
Bir daha.
Oraya kadar.
Bir bakacağım.
Gelmedi yalnız. Kim bakıyor?
Bir daha bak. Ha, tamam.
Teşekkür ederim. Sayın Bakanım, saygıdeğer Genel Başkan Yardımcılarımız, kıymetli milletvekillerimiz, kıymetli dostlarımız, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızın çok değerli mensupları, bürokratlarımız, kıymetli misafirler ve basınımızın değerli temsilcileri, sözlerime başlamadan önce hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada bir nöbet değişimi yapıyoruz. Her şeyden önce bana aziz milletimize ve devletimize hizmet etme fırsatı verdiği için Allah'a sonsuz hamd ediyorum. Böyle mühim bir görevi şahsıma tevdi ettiği için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye şükranlarımı sunuyorum. Sayın Vedat Bilgin Bakanım bu göreve geldiği günden itibaren çok önemli işlere imza attı. Milletimize doğrudan dokunan, milletimizin beklenti içinde olduğu birçok konuda başarılı adımlar attı. Gerek asgari ücret düzenlemeleri, gerek toplu sözleşmeler, gerekse EYT gibi birçok hayati konuda milletimizin beklentilerini karşılayacak çözümlere Cumhurbaşkanımızın iradesi ve bakanımızın gayretleriyle ulaşıldı. Hepimiz biliyoruz ki Sayın Bakanımız öncülüğünde bakanlığın yaptıklarını anlatsak çok uzun sürecektir. Ben ülkemize ve milletimize değerli hizmetleri için Sayın Bakanımıza teşekkürlerimi iletiyorum.
<clears throat> Bundan sonra da kendisinden devraldığımız bayrağı Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde Türkiye Yüzyılı vizyonuyla 21. Yüzyıl 21 yıldır olduğu gibi inşallah ülkemize ve milletimize hizmet etmeyi sürdüreceğiz. Bildiğiniz gibi 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimlerinde Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Cumhur İttifakı'nın zaferiyle neticelenen çok kritik bir seçim sürecini geride bıraktı. Bu seçimde aziz milletimiz Cumhurbaşkanımıza ve onun Türkiye Yüzyılı vizyonuna onay verdi. Bizler de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak atacağımız adımlarla Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde Türkiye'yi dünyada hak ettiği konuma ulaştıracak çalışmaları ortaya koymaya devam edeceğiz. Tüm çalışanlarımızın yaşam kalitesini ve refahlarını arttırmak en önemli görevimizdir. Sayın Bakanımızın bıraktığı yerden projelerini, programlarını devam ettirerek, üstüne yeni proje ve programlar ekleyerek inşallah yolumuza devam edeceğiz. Çalışmalarımızı hem Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda hem de kabine üyelerimizin, milletvekillerimizin, üniversitelerimizin, sendikalarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın ve diğer ilgili paydaşlarımızın katkılarıyla, işbirliğiyle sürdüreceğimizi özellikle ifade etmek isterim. İnşallah ülkemizi ve milletimizi hep birlikte daha iyiye, daha ileriye taşıyacağız. Türkiye yüzyılına yakışacak bir çalışma hayatını, Türkiye yüzyılına yakışacak bir sosyal güvenlik sistemini, Türkiye yüzyılına yakışacak yeni hizmet modellerini hayata geçirmek için gayret edeceğiz. Çalışma hayatımızda koruyucu ve önleyici hizmet ve politikalara daha fazla yer vereceğiz. İş kazaları ve meslek hastalıkları, iş sağlığı ve güvenliği, çalışan hakları konusunda aktif çalışmalarda bulunacağız. Çalışanlarımızın haklarını korumaya devam edeceğiz. Engellilerimizin, gençlerimizin ve kadınlarımızın çalışma hayatında daha fazla yer almaları için aktif istihdam politikalarını sürdürmeye gayret edeceğiz. Özetle Türkiye yüzyılına yakışacak şekilde memurlarımızı, işçilerimizi, emeklilerimizi, işverenlerimizi, velhasıl tüm çalışanlarımızı koruyacak bir anlayışla süreci yönetme arzusundayız. Sendikalarımızla, işçilerimizle, emeklilerimizle, işverenlerimizle beraber her kesimin memnuniyeti için azami hassasiyet göstererek bu süreçleri Allah'ın izniyle başarıyla neticelendireceğiz.
Bir yandan ülkemizin istihdamına ve ülkemizin büyümesine katkı sağlamak, diğer yandan işçi, memur emeklilerimizin gelir seviyesini korumak ve artırmak için, optimum noktayı yakalamak için gereken ne varsa yapacağız. İşimizi yaparken yegane rehberimiz elbette ki Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Onun çizdiği ekonomik model olan üretim, istihdam, ihracat ve büyüme hedeflerine adım adım yaklaşıyoruz. Bu vesileyle bir kez daha Sayın Bakanımıza, milletimize ve devletimize yaptığı önemli hizmetlerden dolayı gönülden teşekkür ediyorum. Rabbim kendilerinin de bizlerin de yar ve yardımcısı olsun. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da şahsıma olan güveni ve teveccühü için tekrar şükranlarımı sunuyorum. Tüm misafirlerimize teşrifleri için de her birinize ayrı ayrı teşekkür etmek isterim. Sizlere en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İnşallah süreç hayırlı olur. Vedat Hocam'ın çok büyük emeği, biz Sosyal Politikalar Kurulu'nda çalışırken çok şeyler öğrendik hocamdan. Gerçekten devlet adamlığı, nezaketi, Lütfü Ak Hocam da burada çok şahit olduk. Kendilerine huzurlarınızda tekrar teşekkür etmek istiyorum. Emekleri için de saygılarımı sunuyorum. Sayın Bakanım, <laughs> çok teşekkür ederim. Çok hayırlı olsun. Allah razı olsun. Sayın Bakanım. En düzgünü böyle olur. Amin. Amin. Teşekkür ederim. Sağ olun. Şöyle. Sayın Hocam buraya çok güzel. Teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Teşekkür Allah razı olsun her şey için.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Hocam.
Sağ olun.